Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok sevdiğim kısır yapacağız arkadaşlar. Ben bugün kısır yemek istedik. E, yapmaya karar verdik. Yapmışken sizinle paylaşmak istedim ben kısır tarifimi. Çünkü çok seviyor arkadaşlarım. E, yiyen arkadaşlarımız sürekli işte nasıl yaptığımı soruyorlar. Ben de sürekli tarif veriyorum tabii ki de. E, ben bugün kendimize böyle az bir şey yapmak istedim. Çekimde sizlerle paylaşmak istedim. İsteyen arkadaşlarım izleyecek bunları. Böyle hemen bir bardak yapmak istiyorum. Şöyle biraz sıcak su olması kesinlikle gerekiyor. Bir su bardağı köftelik bulgur alıyoruz. Şöyle biraz ıslatıyoruz ama çok sıcak el, su, elim dayanmıyor şu anda. Şöyle çok sığ olmayacak arkadaşlar. Kontrollü ekleyeceğiz. Çünkü malzemelerimiz de yeşilliğimizi doğradığımız zaman çok ıslak oluyor. Hiç güzel olmuyor. Ben bu şekilde tamamdır. Şöyle bir bardak suya yarım bardak su. Öyle bir bardak köftelik bulgura yarım bardak su. O şekilde e, ayarlanmış oldu şimdi. Hemen kapağını kapatalım biz. Tamam. Şöyle kenarda dursun. Diğer işlemlere başlayalım biz hemen arkadaşlar. Şöyle bunları kaldıralım, daha rahat çalışalım. Hemen kıvırcıklarımızı yıkayalım. Şöyle kenara alalım bunları da. Şöyle çalışmamız kolay olsun. Şöyle kıvırcıklardan başlayalım. Ön sırada buymuş. Şöyle kenardan ince ince keselim. Ee, biz çiğden yapıyoruz arkadaşlar kısırımızı. Ee, kavurmuyoruz iç malzememizi, soğanımızı, bulgurumuzu kavurmuyoruz. Bazı arkadaşlarımız kavurarak yapıyorlar. Ee, biz bu şekilde seviyoruz, tercih ediyoruz. Sizinle de böyle paylaşmak istedim ben. Şöyle kenara koyalım kıvırcıklarımızı. Gerekirse biraz daha doğrayabilirim. Şöyle ince ince.
Tamamdır. Şöyle kenara alalım. Bulgurumuz ıslanırken şöyle yeşil soğanlarımız var. Hemen yeşil soğanlarımızı doğrayalım. Çok kuru soğan e, koymayacağım çünkü taze soğanım var yeşil. Ondan dolayı e, yarım kuru soğan koyacağım. Taze varken böyle doğrayalım istedim. Hani olmazsa tabii ki hepsini de kuru soğanla yapabilirsiniz. Veya mideniz ağrıyorsa kuru soğan hiç e, bırakmayabilirsiniz veya yeşil soğan, ikisinden birini. Genelde yeşil soğan mideyi yaktığı söylenir. Midesi ağrıyanlar. Şöyle kenara koyalım. Hani koymayabilirsiniz yeşil soğanı. Kuru soğanla sadece yapabilirsiniz veya diğerini yapabilirsiniz. Ha, tamamen size bağlı. Bizim çok şükür bir sıkıntımız olmadığı için eşit miktarda kullanıyoruz. Şöyle. Tamamdır. Şöyle iyice kıyalım maydanozlarımızı. Tamamdır bu da. Bulgurumuz dinlenirken malzemelerimiz hazırlanıyor arkadaşlar. Şöyle soğanımızı şöyle şuradan vurduk mu? Güzel güzel ince ince kıyalım. Şöyle böyle güzelce. Bu da tamam. Çok ağza gelmesin soğanımız. Tamamdır. Ama soğanımızı bulgura koyacağız arkadaşlar. Bunlar püf nokta. Böyle biz e, alışmışız. Hani tıkır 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 yapıyorum ama e, aklıma <laughs> gelince çekimde olduğum hemen şöyle bir kendimi ayarlıyorum size karşı. Görün istiyorum çünkü. Soğan kesinlikle bulgurla karışacak arkadaşlar. Yeşillikle değil. Çünkü o salçayla güzelce ezilecek. Şu biberlerimizi ince ince e, doğruyoruz.
Bir tane yeterliymiş. Birini doğramayacağım. Güzel oldu. Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Ben domates içlerine koymuyorum. Dışına koymayı tercih ediyorum e, domatesimizi. Hemen bakalım bu arada. Birkaç dakika oldu. Bir şöyle bir bakalım ne durumda. Tamam, mis gibi de olmuş. Şöyle hemen devam edelim. Şöyle hemen koyalım. Dediğim gibi bu soğanlar çok önemli. Bulgurla ezilmesi lazım. Hemen şöyle e, bir tatlı kaşığı oldu. Biraz da karabiber. Midenize dokunuyorsa arkadaşlar karabiber koymayabilirsiniz. Ben çok seviyorum. Ee, burada bir yemek kaşığı biber salçam var. Bir yemek kaşığı da e, domates salçam var. İkisinden şöyle yarısını koyalım. Ne kadar gidecek? Şöyle hemen ezelim. Şöyle iyice kıvama getireyim ben. Evet, hemen şöyle güzelce. Arkadaşlar azıcık tuz koydum ben. Şimdi tuzumuzu e, ekleyelim, kenarda kalmasın. Şöyle güzelce kıvama getirdim ben. E, şimdi birazcık şöyle alalım biberimizin hepsini. Şöyle soğanımızı da alalım. Kuru soğanımızı güzelce eze eze yedirdik. Şöyle yapayım. Daha rahat alacağım. Tamamdır. Şöyle kıvırcığımızı bakacağız arkadaşlar. Çünkü kısır bulgurumuz çok fazla değil. Hani böyle çok yeşilliği kapatsın istemiyorum bulguru. Kıvamında, ayarında ayarlayacağız. Onu da salata yaparım artık. Kalanı. Şöyle ziyan etmiyoruz hiçbir şeyi. Tamamdır. Çok yeşilliği dediğim gibi hani e, kapatsın istemiyorum. Bir tık olabilir. Tamam. Hemen burada e, bir tane limon, e, ne kadar? Yarım çay bardağından bir tık aşağıda zeytinyağım var. Hemen onu da ekleyelim. Unutmadan bir daha karıştıralım şöyle.
Her yerine gitsin yağımız, limonumuz. Lezzetine lezzet kattık arkadaşlar. Şöyle güzelce kabımızı alalım. Her şeyi gözünüzün önünde yapıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hiç öyle kesme yok bende. Kırpma yok. Böyle harika bir güzel kısırımız oldu. Benim kısır yapma şeklim bu. Tabii ki herkesin farklı e, tarzda kısırları vardır. Sosları vardır. Her kadın kendi mutfağında bir ustadır, aşçıdır. Buna lafımız yok. Benim de böyle bu şekilde yapıyorum. Şimdi güzelce küçük dokunuşlar istiyorum ben. Ben dokunuş yapmadan olmaz. Şöyle domateslerimizi hemen hatta şuraya koyalım. Fikir değiştirdim. Şöyle üç tane yeterli. Hemen limon güzelce getireceğim. Hemen koyalım. Evet, limonlarımızı hemen e, dizelim. Şöyle dekor olsun. Hem de yerken sıkarız arkadaşlar. Şöyle güzelce dizelim. Harika oldu. Muhteşem bir koku var. Muhteşem bir zaten lezzeti var. Tuzuna falan baktım ben. Harika olmuş arkadaşlar. Böyle şöyle güzelce düzeltelim. Tamamdır. Her yerine eşit olsun. Size güzel görünsün. Şöyle domateslerimiz de güzelce oldu. Çeri domateslerimiz. Evet arkadaşlar. Bugün marifetli ellerim. Gözünüzün önünde her şeyle birlikte bir kısır yaptık. Beraber ıslattık, beraber yoğurduk. Beraber her şeyle birlikte bitirdik şimdi. Beğendiyseniz beğeni butonuna basın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bütün her gün tarif paylaşıyorum. Bütün tariflerim sayfanıza gelir arkadaşlar. Bu şekilde istediğinizi yaparsınız. Afiyetle yersiniz inşallah. Bugünkü tarifimiz bitti. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.